Sadullah Bey, bu eski davalar meselesinde mesela bu iki tane çok böyle herkesin kafasında da bu Ergenekon davaları ile ilgili soru işareti uyanmasına neden olan iki mesele vardı. Bir tanesi bu Hanefi Avcı'nın işte kitabı yüzünden tutuklanmasıydı. Bir de bu Oda TV davasında işte bu Ahmet Şık ve Nedim Şener'in tutuklanmasıydı. Orada orayla ilgili bir takım anlatılan, hatıratlarda çıkan hikayeler var. Yani işte Ahmet Sever'in eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün basın danışmanının bir kitabı var. Orada sizin adınız geçiyor. İşte Abdullah Gül'ün buna karşı bir pozisyon aldığı söyleniyor. Sizin devreye girdiği söyleniyor. Sizin hikayeniz nasıl orada? Bir de sizden dinleyebilir miyiz bunu? Tam olarak sizin kafanızda mesela bu davalar, mesela hem Hanefi Avcı hem bu Oda TV davası bir soru işareti yaratmış mıydı o dönemde?
Şimdi yani elbette ben Ahmet Sever'in anlatımlarında belki nüans oluşabilir ama aksı esas itibariyle anlattıklarına itiraz edebilecek bir durumda değilim yani. Orada Ahmet Şık ve Nedim Şener gözaltına alındığında ne için böyle bir tasarrufa ihtiyaç duyulduğunu doğrusu öğrenmek istedim. Bana gönderilen bilgi notu son derece yetersiz. Bunlarla böyle bir işlemin yapılamayacağı kanaati hakim oldu. Ama netice itibariyle yargısal faaliyet, yani bir savcılık bir işlem yapıyor, hakimler bir takım çalışmalar yapıyor vesaire. Bununla ilgili nedir ne değildir diye soruşturduğum dönemde Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Bey de beni arayarak davet etti. Görüşmemde ben kendisine kendi kanaatlerimi de ifade ettim. Kendisinden de bir takım istirhamlarım oldu ama maalesef o dönem yargının hareket tarzını etkileme ya da bu hadiselerin makul bir zeminde yürümesine yetmedi yani yaptıklarımız. Abdullah Bey, hatırlıyorum, o zaman endişeliyim diye bir açıklama yaptı ertesi günü. İşleyişten endişeliyim diye açıklamaları oldu. Neticeten tarih zaman bunları değerlendirir, yazar ama o soruşturmalarda maalesef çok pervasız giden işler oldu. Bizim nasıl bunu böyle yaparsınız dememize rağmen ama netice itibariyle benim bir yere kadar bakan olarak yargısal faaliyetlere müdahale etme imkanım yok. Nedir bu? Ben ancak savcılığın tasarruflarında, savcıların idari işlerinde müdahil olabilecek durumdayım mevzuata göre. Hakimlerle zaten hiç temasımız yok. Onlarla hiçbir surette bir temas etme trafiğimiz hiç olmadı. Ama savcılarla zaten idari ilişkilerimiz olduğu için zaman zaman bunun gerekçesi nedir diye sorduğumuz olmuştur. Ama bu hadisede maalesef Tutuklu yargılamalar yapılmıştır ve nihayetinde yargıya bir olumsuz sicil olarak girmiştir bu uygulamalar.
Sadullah Bey, bu iki kişinin Nedim Şener ve Ahmet Şık'ın karşı karşıya kalacakları durumu bu belgelerden sonra, yani bu kararlardan sonra o zamanın başbakanının desteklediğine dair iddialar doğru mudur?
Yani bu manada yani
Sizin böyle bir deneyiminiz var mı? Kendisiyle.
şöyle ifade edeyim. Yani bu Türkiye'de mevcut yargılama süreçlerinin sorgulanmasını getirecek ve bu yargılamaların itibar yitirmesine sebep olacak bir soruşturma olduğu yönünde endişelerimiz Sayın Cumhurbaşkanımızla da Sayın Başbakanımızla da paylaşılmıştır o dönem. Ama netice itibarıyla da süreç işlemiş, devam etmiştir yani.
Onların
Burada
Peki bu MİT krizi, yani şimdi bu Fethullahçı yapıyla ilk karşılaşma anı, siz çünkü Adalet Bakanıydınız o dönem.
evet, MİT krizi, evet.
İlk MİT krizi midir? Yani o 7 Şubat MİT krizi.
Yani esas itibarıyla böyle kendilerini tam net açık ettikleri pozisyon orasıdır diyebilirim yani.
Peki HSYK'nın mesela Hakan Fidan'ın ifade vermesi konusunda o dönemki HSYK Başkanı'nın tavrı ne oldu? İbrahim Okur'du herhalde, değil mi o dönem?
Hayır, hayır. O dönem hayır.
2012 HSYK Başkanı,
Daire başkanı onlar.
Daire Başkanı, pardon.
Birinci daire başkanı vesaire.
Hı hı.
O da HSYK başkanı, Adalet Bakanı'dır ama biz 2010 değişikliğinden sonra HSYK'da Adalet Bakanı sembolik bir temsili vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yani daire toplantılarına katılamıyorsunuz, oy kullanamıyorsunuz.
Hı hı.
Genel kurul toplantılarına katılıyorsunuz ama hakim savcıların sicillerinin ya da disiplin işlemlerinin görüşüldüğü toplantılara katılamıyorsunuz.
Hı hı.
Tamamen sembolik hale getirdik bakanı.
Hı hı.
O da Venedik Komisyonu'nun talebiyledir. Yani biz bu çalışmaları Venedik Komisyonu'yla beraber çalıştık dememin arkasında bu var.
Hı hı.
Bakanın yürütmenin etkisini azaltmak istiyorlardı. Biz de o çerçevede bakan niye kalsın istedik kurulda, onu da izah edeyim. Şimdi parlamentoda, parlamenter sistem, yargıda olan bir takım işlerle ilgili soru soruyor parlamenterler. Hükümete soru soruyorlar. Şimdi bakanı aradan çıkartırsak HSYK'nın içerisinden, o mecliste sorulan sözlü ve yazılı sorulara kimi muhatap edeceğiz biz? Hakimleri mi muhatap edeceğiz? Yüksek yargı başkanlarını mı muhatap edeceğiz? Yani siyasi sorumlu olarak orada temsili bir görevde bulunsun, oradan aldığı bilgileri gelip parlamentoya hesap versin diye bakan arada bir iletişim kursun diye kalsın istedik. Hakimleri, savcıları mecliste muhatap etmemek için. Yargıyla yasama arasında kuvvetler ayrılığını zedeleyen bir pozisyon çıkmasın diye bu kalsın istenmişti. Dolayısıyla bunun için bakan kurulda kaldı. O günkü şartlarda Hakan Fidan'ın ifadeye çağrıldığı zeminde bizim önemli gayretlerimiz oldu. En nihayetinde bu gayretlerin hepsi boşa çıktı. Boşa çıkınca bu defa seri şekilde MİT kanununda bir madde ilavesiyle, yani maddede bir değişiklik yapmak suretiyle, aslında bu vardı ama daha açık bir dille yazımı getirildi.
Kanun.
Onlar yorumla bunu dolanmaya çalıştılar. Ama biz çok net bir ifade yazarak Başbakanın izni olmadan MİT çalışanlarının yargılanamayacağına dair bir düzenleme getirdik ve birkaç gün içerisinde yasalaştırdık. Ve o sorunu, o krizi o şekilde aşmış olduk, aşmaya çalıştık.
Peki Abdullah Gül mesela Hakan Fidan ifadeye gitsin dedi mi?
Ha, orada duruyoruz.
İfade versin dedi mi?
Asla böyle bir şey olmadı. Aksine Başbakan o zaman İstanbul'da.
Ameliyat.
Ameliyat.
Hakan Fidan benimle görüştü telefonla. Arkasından Cumhurbaşkanımızla görüştüğünü biliyorum. Cumhurbaşkanımız da Çankaya Köşkü'ndeki en kıdemli, yetkin hukukçusunu bu işte tahsis etmiştir. Ve bu işten devletin kurumları zarar görmeden çıkılması için çok büyük gayretleri olmuştur Abdullah Bey'in. Bunun tanığıyım. Abdullah Bey'in böyle bir ifadesine ben hiç şahit olmadım, hiç duymadım. Aksine bu meselenin çözülebilmesi için gayret sarf etmiştir Abdullah Bey.
HSYK'nın tavrı ne olmuştu? Onu da sormuştum ama.
Şöyle, HSYK'nın tavrı, birinci dairede bir oy eksiği vardı HSYK'da. Böyle bir krizi aşmak için bir oya ihtiyaç vardı ama o bir oy temin edilemediği için o savcılarla ilgili herhangi bir değişiklik yapılamamıştır o dönemde. Daha sonra o krizin aşılmasında da Abdullah Bey'in çok gayretleri olmuştur ve şey yapıldıktan sonra, yani yasa çıktıktan sonra da o kriz bitmedi. Bir şekilde artçıları geliyordu, devam ediyordu ama o süreçte de Abdullah Bey Cumhurbaşkanı olarak devletin kurumları arasındaki bir çatışma görüntüsü oluşmaması için önemli inisiyatifler almıştır ve
Çok devlet sırrı değilse anlatır mısınız? Mesela diyorsunuz ki benim de çok özel gayretlerim oldu.
yok, anlatabileceklerimi, söyleyebileceklerimi ifade etmeye çalışıyorum. Bugün ileri şeyler söylediğimi düşünüyorum ama Abdullah Bey devlet kurumları arasında da bir takım temaslar yaparak, çünkü anayasal görevi de aynı zamanda ülkenin birliğini temsil eden kurumlar arasındaki uyumlu çalışmayı temin etmek de Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden bir tanesi.
Gerisini hatıratınızda saklıyorsunuz herhalde.
O çerçevede farklı kurumları da bir araya getirerek uygun çözümler üretmiştir o dönemde. Bunu dönemin başbakanı da bilir. MİT Müsteşarı Hakan Fidan da bunun içindedir. Bilir demiyorum, yaşamıştır beraberinde. O günkü Cumhurbaşkanı'na yapılmış bir töhmettir, buhtandır yani. 7 Şubat MİT krizinden sonra Orada Birol Erdem'in de hakkını teslim etmem lazım. Dönemin müsteşarı Birol Erdem'dir. Sayın Bakanım, burada bu MİT krizine bulaşan adamların etkisini kıracak tasarruflar yapmamız lazım. Hay hay, getir bana, ben teşkilatı tanımıyorum tabii ki. Onun çalışmasıyla getirdiği, önerdiği isimleri araştırdık ve 24 noktada kritik görevdeki elemanların yerine biz muteber, mutemet adam koyduk. Şimdi o 24 kişi, kritik bakanlığın en önemli yerleri, Personel Genel Müdürlüğü, Ceza İşleri Genel Müdürlüğü, Cezaevleri Genel Müdürlüğü, Kanunlar Genel Müdürlüğü, Adli Tıp Kurum Başkanlığı, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü, Adli Sicil Genel Müdürlüğü gibi bilgi işlem UYAP'ın bağlı olduğu başkanlık. Buralar can damarlarıdır Adalet Bakanlığı'nın. Toplam 24 noktaya nokta operasyonuyla isimler koyduk. O 24 noktaya koyduğumuz isimlerin bugün 24'ü de devletin en üst katındadır.
Evet, bu çok net bir şey tabii.
Şimdi Halep oradaysa arşın burada. Yani metreyle ölçüyorsanız ölçün. Kiloyla tartıyorsanız tartın. Ama bizim tasarruflarımız bunlardır.